Uy Cemo ay Cemo Cemi. Seni küçük diyorlar, gel beni kandır Cemo, uy Cemo ay Cemo Cemi.
Ederiz.
Çay hasadı başladı Giresun'da. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. 2023 çay hasatına başladık. Sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Görüldüğü gibi çay makasla birlikte topluyoruz.
Şu anda ilk sürgün değil mi?
Evet, ilk sürgün, birinci sürgün.
Ha, ne özelliği var ilk sürgünün?
İlk sürgün daha lezzetli, hani filiz bakımından daha şey olduğu için birinci sürgünün daha şey olduğu, hani birinci kalite çayın olduğu söyleniyor yani ilk sürgünde. Yani kaliteli çay daha fazla çıkıyor.
Peki hava şartları bu seneki çayın rekoltesini, büyüme oranını nasıl geliştirmiş?
Hava Mayıs ayında mesela Nisan aylarında olan dondan etkilendi. Çoğu yerler yandı. Yandıktan sonra patlayan, yani tekrar filizlenen yerler geç sürgün verdi. Onun için yani bu seneki şey zaten biraz gece vurdu. Yani üründe.
Peki çay satmada zorlanıyorsunuz mu? Özele mi, Çaykur'a mı daha çok tercih ediyorsunuz?
Çaykur'a tercih etmiyoruz. Biz yıllardır Amber'e çay veriyoruz. Çay satmada da yıllarca hani Amber peşin para vermediği için herkes çayını alıp satıyordu. Şu anda 3 senedir peşin para üzerinden olduğu için hani üretici de bu yönden mağdur olmamış oluyor. Ama yaş çaya daha iyi fiyatlar verilmesini bekliyoruz yani. Ayrıca bu işte çalışanların da biraz hani sigorta migorta yapılmasını bahçelerde hani o işlerden de yani çok yıpranıyoruz çünkü yağmurun çamurun altlarında. Yani işçi olarak haklarımızı da istiyoruz.
Çayın
Ama buranın çayı birinci sırada yani.
Bu hava şartları falan da etki ediyor mu bunlar? Yağmur, Rize'de
Ya zaten çay dolayısıyla rutubetli oluyor. Yani rutubet, yani çay nemi çekiyor zaten. Eskiden bu kadar rutubet nem yoktu. İklimi de değiştiriyor yani ister istemez. Tamam, çayın başkenti olabilir. Birinci ilk dikim yeri olduğu için ama burası hem iklim yönünden hem sonradan dikildiği için kalite yönünden burasının aroması ve lezzeti daha farklı, daha güzel olduğu, birinci kalite olduğu söyleniyor. Rize'den öndeyiz yani çay kalitesi yönünden. Ha?
Bir bayanı çekmek istiyorum sadece.
Bugün bir şey demez ama yarın karışmam.
Biz yarın yok zaten, bugünüz burada.
Biz yarın yok, biz bugün buradayız.
Şurada da var bir tane.
TRT Haber'de. Bir de değil.
Yetişmesi zor.
Yetişmesi zor. Çayı yetiştirmek zor.
Çok zor.
Fındığı da yani toplaması yani biraz.
Bebek bakar gibi bakılması lazım. Çay.
İsminiz neydi?
Melike Gündoğdu.
Soy isim? Herhalde ailenize yardıma geldiniz. Hasat başladı.
Evet, aynen, aynen.
Ne yapıyorsunuz bugünlerde?
Normalde burada yaşamıyorum. Aileme birinci çaya yardıma geldim hasada. Yaklaşık bir hafta kadar sürüyor. Ondan sonra tekrar geri dönüyorum ben. Tamamen yardıma geldim yani.
Peki çay toplamanın zorlukları, kolaylıkları nelerdir?
Yapar.
Yani zorluğunu açıkçası görüyorsunuz aslında. Hava yağmurlu olduğunda çay ıslanıp daha çok ağırlaştığı için taşımada zorluklar çekiyoruz. Teleferiğin olması bizim aslında işimizi kolaylaştırıyor. Teleferik olmasa çünkü insan gücüyle sırtta bir daha yukarı taşınacak. Güneşli havada da güneş <laughs> yakıyor zaten yani. Yani bu şekilde teleferik iyi ki var. Onun dışında çok bir zorluğu yok aslında yani.
Burada bir iş bölümü var. Sizin göreviniz ne?
Evet, burada toplayıcılar oluyor, sonra taşımacılar oluyor. Onlar topluyor, biz sırtlanıp götürüyoruz o şekilde.
Çayın başkenti Rize. Fındığın başkenti Giresun.
Evet, başkenti Rize.
Burada Giresun. Bura yörenin çayın farkı ne size göre?
Ya burada çaya tadı veren bence güneş. Güneş çok önemli. Onun dışında çaya iyi bakmak önemli bence. Hani zamanında gübresini vermek, çayın yağmurun tadını alması, güneşin tadını alması önemli bence. Bu şekilde bildiklerim bu kadar. <laughs>
Peki verim nasıl bu sene geçen yıla göre?
Verim geçen yıla göre bu sene daha iyi. Bu yüzden.
Mustafa abi nerede? Mustafa abi.
Cemo ay Cemo Cemo.
Nasıl topluyorsunuz? Bayağı da hızlı gidiyorsunuz.
Yuvarlana yuvarlana.
Gel bakalım. Ablacığım.
Sayın Belediye Başkanım, kıymetli misafirler. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün bu etkinlik vesilesiyle burada bulunmaktan duyduğum mutluluğu, onuru ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle böylesi güzel bir etkinliğe imza atan, emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Bu hasat döneminin kazasız belasız, bereketli geçmesini temenni ediyorum. Az önce çayın tadına bakma fırsatı buldum. Çay burada üretiliyor ama Erzurum'da tüketiliyor diye değerlendiriyorum ben. Erzurumluyum ve çayın tadına baktım. Farklı aromasını hissettim, aldım ve çayın kalitesini tasdik ettim. Biliyorsunuz Bir Erzurumlu için çay bir hayat tarzıdır, bir ritüeldir. Her akşam bizim Erzurum'da evlerde her birey ortalama 20 bardak limonla beraber çay tüketir. Ben de öyleyim. Bu çayın az önce tadına bakma fırsatı buldum. Gerçekten farklı aromasıyla özel bir yeri var. Ben çay tarımının da Giresun'da önemli bir istihdam kaynağı olduğunu biliyorum. Yaklaşık 1000 civarında galiba istihdam sağlıyor. 30 bin ton civarında da bir rekoltemiz falan var. Ben bu hasat mevsiminde bereketli geçmesini temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu çay etkinliğinin ilçemize, ülkemize ve üreticilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Katılım gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Sadece bir bitkisel bir ürün değil. Bizim Eynesil yöresi için çay bizim için her şey. Bizim bugünlere gelmemizde en büyük etkenlerden bir tanesi bu çaydır aslında. Okumamızda, hayatta, evlenmemize varana kadar her yerde sadece sofrada sunulan veya demlikle sunulan bir ürün değil. Bizim her şeyimizdir çay. Eynesil ciddi bir çay bölgesi. Giresun'da en yoğun çayın yetiştiği bölgelerden bir tanesi Eynesil bölgesidir. Yine burada ekonomimize, Eynesil ilçe ekonomisine en büyük katkıyı sunan ürün çay ürünüdür. Diyorum ya, bizim için bir yaşam biçimidir çay. Mayıs sonunda başlar hasatı. İlk sürgünün Haziran sonuna veya ortasına kadar devam eder. Bu arada ciddi bir istihdam yapan burada fabrikamız, özellikle başta Amber Çay, Eynesil fabrikası yöreye çok ciddi bir istihdam sağlamıştır. Ekonomik değeri çok büyüktür bizler için. Yani çay olmasa buradaki, emin olun, nüfusun yarısı burada olmaz. Çay ürünü olmasa burada çünkü ciddi bir göç verir. Ama çay ürününün sayesinde burada ciddi bir istihdam sağlar. Hem fabrikalarımız hem de ürünümüz. Dedim ya, bizim için yetişmemizde, buraya kadar gelmemizdeki en büyük etken budur.
Geleneksel hasat şenliğimiz bu sene de burada bu bahçede yapıyoruz. Şimdi biz şirketle ilgili kısa bir bilgi vereyim size. 1988 yılında şirketimiz kurulmuş, 90 yılında imalata başlamış. Çok küçük, 20 tonluk bir kapasiteyle yıllar itibariyle bugün 250 tonluk bir kapasiteyle çalışan, yıllık 15.000 ton yaş çay işleyen, iki tane kiralık fabrikası olan farklı ilçelerde bir kurum haline gelmiştir. Yıllık 200 milyon lira civarında bir ciromuz vardır çaydan. Bu bölgenin çok büyük bir ekonomi yapısıdır. İşte 110 kişi istihdam ediyoruz.
Onun 110 kişinin aileleriyle birlikte 400-500 kişi gibi bir istihdam alanımız var. İşte yıllık 100-150 milyon gibi üreticiye bir para ödüyoruz Eynesil bölgesi ve Tirebolu bölgesine. Yani bu bölgemizdeki istihdamın, yani bölgemizde nüfusun göç etmemesinin bizim için önemli bir kaynağıdır. Yoksa bu fabrikamız olmasa biz dahil hepimiz biz de göç edecektik. Neticede ekmek parasıdır bu göç eden arkadaşlarımız için. Şimdi bizim bölgemizde 40 bin ton yaş yaprak olur. Yani Doğu Giresun dediğimiz işte Tirebolu, Keşap yol ağzından Eynesil'e kadar olan bölgede. Bunun 15 bin tonunu Amberçay işler, 10 bin tonunu Çaykur fabrikaları. Diğer kalan kısmında bizim bölgemizde bulunan 7-8 tane özel fabrika. İşte çinkodur, bakır madenleri. Bu dolayısıyla da ağır metal barındırmadığı için daha aromatik bir yapıya sahiptir. Yani biz de bunu iyi bir şekilde kullanarak bölgede hem imalat hem de pazarlama anlamında kullanmak istiyoruz. Bir ikincisi de bizim için şirketin en büyük önemli kısmı, biz bir patron firması değiliz. Biz bir imece usulüyle kurulmuş bir kooperatif tarzında biriz. Yani bizim hepimiz şu anda bu çay bahçesinin sahibiyiz. Aynı zamanda fabrikanın çalışanıyız, bakımcısıyız, yöneticisiyiz. Aynı zamanda da müstahsiliz. Yani öyle kurulduğumuz için kurulduğumuzdan itibaren ortaklarımız devam ediyor. İşte vefat edenler dolayısıyla veraseten çoğalmalarımız var. Yani o 30 yıllık şeyi de halen sağlıyoruz. Yani şu anda imece usulü bir hem çay üretiyoruz hem de işte daha önceden bir yazarımız demişti çayını marka yapan köylüler diye. Onu da oradan bahsettiğim. Yani biz bu yaş çayı toplayıp marka olarak piyasaya sürüyoruz.
Başla.
Gidiyor mu bu merak?
Seri yapacağım bekle. Video yapmıyorum, birden fotoğraf yapıyorum.
Alıp atıyorum.
Burada içeriye doğru alıyoruz onu bantlar yardımıyla. Şimdi bu normal gördüğünüz, daha önceden gıda fabrikalarına gittiyseniz bu kadar bant vesaire diğer fabrikalarda pek yok. Şimdi burada en çok bantlarla işte çalışan iş gücünden ise makine iş gücü daha ön planda. Buradan soldurmaya doğru geliyor. Biz burada hedeflediğimiz şey bu soldurmanın amacı ne amacı bunun diye düşünürsek birazcık içerisinde bulunan su oranını düşürmek ve onu bir sonraki işleme aşamasına hazır hale getirmek. Şimdi sıcaklık verme gibi bir durumumuz da oluyor. Şimdi çayın durumuna göre yapılan şeyler bunlar. İlk önce çaya bakmamız lazım. Her çayın yani kendine özel karakteristik özellikleri ortaya çıkıyor. Burada oksidasyon vesaire kimyasal işlemler olduğundan dolayı yani nemli havada bulunan nem.
Evet. Tamam.